Konumu, temiz havası, doğal güzellikleri, tesisleri ve antrenman sahalarıyla yerli ve yabancı spor kulüplerinin gözde kamp merkezi Bolu, yeni futbol sezonu öncesi konuklarını ağırlamaya hazır. Her yıl çok sayıda futbol takımını ağırlayan Bolu'da kent merkezi, Bolu Dağı, Abant Yolu, Karacasu Beldesi ve Gerede ilçesindeki tesislerde toplam 20 antrenman sahası bulunuyor. Futbol takımlarını ağırlamak için gün sayan Bolu'daki tesislerde ise tüm hazırlıklar tamamlandı. Abant Tabiat Parkı'nda faaliyet gösteren ve spor amaçlı konaklamalara önem veren bir otelin satış ve pazarlama koordinatörü Hikmet Yeşilkaya, sahalarının ve kapalı spor alanlarının hizmetlerini aktardı.
Spora ve sporcuya değer veren bir otel durumundayız. Sahalarımız ve kapalı spor salonumuz tüm alanlarıyla aktif ve faal olarak çalışıyor.
Kamp sezonunun Eylül ayına kadar devam edeceğini de vurgulayan Yeşilkaya, spor turizmi ile doluluk oranlarını artıran otellerinden bahsetti.
Yerli ve yabancı tüm takımlarımızdan yoğun bir talep oldu bu sezon. Gerçekten oksijen merkezi Bolu'muzda ve sahalarımızda yerli ve yabancı tüm takımlarımızı ağırlamaya başladık. Kamp sezonu başladı. Bu Eylül sonuna kadar devam edecek.
Havası, tesisleri ve futbol sahalarıyla yerli ve yabancı takımların yaz kampları için tercih ettiği yerlerin başında gelen ilimizde, Karacasu Beldesi'nde bulunan bir otelin müdürü Fatoş Kozan da bu alanda uzun zamandır hizmet verdiklerini belirtti.
Bolu temiz havası, tesisleri, futbol sahalarıyla yerli ve yabancı takımların gözde yaz kamplarını tercih ettikleri bir tesis oldu. Ve biz bu işi çok çok uzun zamandan beri yapıyoruz. Hatta Bolu'nun ilklerinden diyebiliriz bizim için. Bolu Otel olarak da biz bu sene yine hazırlıklarımızı, çalışmalarımızı tamamladık. Bolu'yu tercih eden takımların rahat bir kamp dönemi geçirmesini istiyoruz her zamanki gibi. Bolu'da bir defa kamp yapan takımlar zaten daha sonraki kamp süreçlerinde kesinlikle bizi tercih ediyorlar, Bolu'yu tercih ediyorlar.
Liglerin tamamlanmasının ardından tatil dönemini sonlandırmaya başlayan takımlar yeni sezon hazırlıklarını yapmak için Bolu gibi yazın bunaltıcı havanın etkisinin hissedilmediği nispeten daha serin yerleri tercih ediyor. Bazı futbol kulüpleri kamp çalışmaları için kentteki tesislere rezervasyon yaptırırken bazıları da görüşmelerini sürdürüyor. İlk etapta Rusya, Makedonya, Romanya ve Kosova'dan takımların gelmesi beklenen kentte 17 Haziran itibariyle de Süper Lig ile Spor Toto 1. Lig takımlarının kamp yapması öngörülüyor.